A M D Ryzen dokuz bin serisi tanıtıldıktan sonra anakart üreticileri de X sekiz yüz yetmiş Yonga setli anakartlarını piyasaya sundu. Bu markalardan bir tanesi de ASRock. Bu videoda ASRock Taichi Lite X sekiz yüz yetmiş E anakart modeline yakından bakıyoruz.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Taichi Lite modelinin isminden de anlaşılacağı gibi o Lite tagı Taichi modelinin bir alt modeli olduğunu söyleyebiliriz. Benim elimdeki inceleme için gönderilen bir test anakartı. Bundan dolayı orijinal kutusuyla gelmedi. Benim elimde sadece anakart ve kutu içeriğinden çıkan parçalar mevcut. Kutu tasarımını merak ediyorsanız kutu tasarımı da bu şekilde. Kutu içeriğinden dört adet SATA veri kabloları, ASRock Wi-Fi iki nokta dört, beş ve altı gigahertz hız destekleyen Wi-Fi yedi anteni mevcut. bir adet ayarlanabilir R G B dağıtım kablosu, üç adet termistör kabloları çıkıyor. Anakartın tasarımına baktığımız zaman oldukça şık bir tasarıma sahip, kendini gösteren heybetli tasarım dili kullanıldığını söyleyebiliriz. Sağ üst köşesinde Power ve Reset tuşu yer alırken bu tuşlar ne işe yarıyor dersiniz, zaten kasanın içerisinde bulunan bir şeyi ben neden oradan başladım diyebilirsiniz ama bu işlem aslında uzay sistem kurulumu için gerekli. Örneğin ben bu anakartın BIOS'unu güncellemek için sistem kurmam gerekiyordu ve uzay sistem kurduğumdan dolayı şu anda da ekranda görüyorsunuz. Bu uzay sistemi kurarken normalde biz tornavidayla pinlere dokunarak bilgisayar açabiliyoruz uzay sistemde, ancak anakartın üzerindeki bu power tuşu sayesinde uzay sistem kursanız dahi kolaylıkla açıp kapatabilmek mümkün. Diğer nesillere göre daha da büyütülmüş bir Yonga seti soğutucusu bizleri karşılıyor. Üzerinde de Taichi logosunu görebilmek mümkün. Sol üst tarafa baktığımız zaman asıl heybetli kısım burası. X X Large V R M soğutucular mevcut. Üst tarafta bir adet pinli kasa fan konnektörleri mevcut. Anakart üzerindeki tüm fan pinleri akıllı fan kontrollerini desteklemekte. iki adet işlemci fan konnektörleri, bir adet sıvı soğutucular için pompa konnektörü mevcut. Yine bunlar da akıllı fan kontrolü destekliyor. üç adet üç pinli ayarlanabilir R G B L E D portu bulunuyor. Diğer soketlere göre rengi farklı, gri renkte ve bu şekilde de anlayabilmek mümkün. Zaten bütün portların çevresinde hangi port olduğu yazılmış. Alt kısmına geldiğimiz zaman ise burada da yine su pompası konnektörünü görebilmek mümkün. üç adet dört pinli kasa fan konnektörleri bulunuyor. Yine bunlar da akıllı fan kontrolünü desteklemekte. Şimdi geldik asıl noktaya, işlemci desteği. Buradaki X sekiz yüz yetmiş E anakartı ana odağı aslında yeni tanıtılan A M D Ryzen dokuz bin serisi. Elbette yedi bin ve sekiz bin serilerinde desteklemekte ama Yonga seti daha güncel U S B dört desteği geliyor. Ben bu anakartı uzay sistemde kullandım. İşlemcimiz ise Ryzen dokuz dokuz bin dokuz yüz elli X. En tepe modellerden bir tanesi şu an elimde. Taichi Lite modeli E A T X formuna sahip. A T X anakartlar biraz daha uzun olabiliyor. Anakartın boyutunu merak edenler için şuraya yazıyorum. yirmi dört artı iki artı bir yani yirmi yedi güç fazlı. V-Core için ise yüz on amper C P S desteği mevcut. Diğer M O S tasarımı ile en yeni C P S yani akıllı güç aşaması teknolojisine sahip bir anakarttan bahsediyoruz. Her fazın akımını ve sıcaklığını izlemek için optimize edilmiş. Böylece gelişmiş performans ve overclock özelliği ile işlemciye daha düzgün ve daha temiz bir güç sağlayabiliyor. Bileşenlere ve işlemciye tamamen sorunsuz güç dağıtımına sahiptir. En düşük sıcaklıkta benzersiz hız aşırtma yani overclock yetenekleri ve gelişmiş performansı sunabiliyor. Elbette A M beş bir anakart olduğundan dolayı bellek tarafında da D D R beş desteği mevcut. dört adet D D R beş RAM yuvası mevcut. Maksimum iki yüz elli altı gigabayt kapasite ve sekiz bin iki yüz megahertz hız desteklemekte. BIOS tarafında ise X M P ve X W ayarı mevcut. BIOS demişken BIOS arayüzü de oldukça konforlu, modern bir arayüz bizleri karşılıyor. Hatta yeni bir anakart olduğundan dolayı ilk BIOS güncellemesini de gerçekleştirdim. BIOS güncellemesini de oldukça basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben klasik yoldan yaptım, yani flash belleğe attım vesaire alışkanlıktan dolayı, ama siz direkt olarak BIOS flashback tuşu sayesinde hızlıca, risksiz bir şekilde BIOS güncellemesi yapabilirsiniz. iki adet P C I Express beş X on altı portu mevcut. Yani iki tane ekran kartı takıp Crossfire yapabilirsiniz. Bu iki yuvada da güçlendirilmiş çelik kullanılmış. Ekran kartının o pinlerini hem koruması için hem de zedelenmemesi için güçlendirilmiş çelik oldukça iyi bir sağlamlık kazandıracaktır. Şimdi geldik benim en çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi de depolama desteği tarafında ise bir adet P C I Express beş X dört desteği bulunuyor. Hem üst hem de alt termal yastıklar bulunuyor. Anakart üzerindeki bu soğutma blokları ve soğutma yastıkları oldukça işinize yarayacaktır. P C I Express beş yuvasının soğutma kısmı el ile kolayca açılabilme özelliğine sahip. Herhangi bir şekilde tornavida vesaire gerektirmeden kapakta bulunan mekanizma sayesinde üzerindeki düğmeyi itikleyerek basit bir şekilde açabilirsiniz. Bu soğutma kısmının kolay açılması kullanıcılar açısından çok kolay ve hayat kurtarıcı bir özellik. Bu kolay açılabilen kapak sayesinde vida ve tornavida derdinden de kurtulmuş oluyoruz. P C I Express desteğiyle birlikte de yüksek hızlara erişebiliyorsunuz. Diğer taraflarda kalan üç adet M iki S S D yuvası var. Bunlar da P C I Express dört X dört desteğine sahip. Taichi yazan kapağın altında iki adet M iki S S D yuvası yer alıyor. Yine burada da soğutma bloğu ve termal yastık bulunurken P C I Express beş yuvasına göre burada vida kullanılmış. Bu kapağı söktüğünüz zaman vidaların kaybolma derdi artık ortadan kalkıyor. Çünkü güzel bir mekanizma yapmışlar ki vidalar belli noktaya kadar çıkıyor ve oradan sonrasında yuvadan hiçbir zaman çıkmıyor. Vidaların düşmesi, kaybolması gibi bir durum söz konusu değil. ASRock bunu çok iyi düşünmüş çünkü gerçekten vidalar kaybolabiliyor sistem kurarken. Diğer M iki S S D yuvası da RAM yuvalarının hemen sağ tarafında yer alıyor. Orada da bir soğutma bloğu mevcut. iki adet vida ile birlikte tutturulmuş.
Buradaki M iki S S D yuvası da yine P C I Express Gen dört X dört desteğini sunuyor. Yonga seti soğutucusunun hemen sağ tarafında kalan altı adet SATA üç bağlantı noktaları mevcut. Buradan SATA S S D'lerinizi, hard disklerinizi kabloyla bağlayabilirsiniz. Hem SATA hem de M iki S S D yuvaları RAID sıfır, RAID bir ve RAID onu desteklemekte. ASRock X sekiz yüz yetmiş E Taichi Lite modelini özel kılan durumlardan bir tanesi de gelişmiş yeni U S B portları. Arka tarafında iki adet U S B dört tip C portu mevcut. Bu portlar üzerinden kırk gigabit'e kadar veri transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ek olarak onboard şeklinde sekiz K otuz hertz'e kadar da maksimum çözünürlük desteklemekte. beş adet U S B üç nokta iki Gen iki tip A portu arka tarafta yer alıyor. yedi adet U S B üç nokta iki Gen bir portu da mevcut. Bu portlardan üç tanesi arka tarafta, dört tanesi de ön taraf için kullanılabilmekte. bir adet U S B üç nokta iki Gen iki X iki tip C portu da desteklemekte. Tip C portu da ön tarafta kullanılabilmekte. Yani kasanızın ön tarafında bir üç nokta iki tip C portu mevcutsa anakartınız bunu destekleyecektir. Arka taraftaki U S B portlarında bazı portların renkleri farklı. Bunlar sarı olan kısım Lightning Gaming portları, yani sıkı oyuncular ve meraklılar için tasarlanmış diyebiliriz. Oyun bağlantı noktaları olarak açıklanmış. Oyuncuların yüksek hızlı fare, klavye gibi ekipmanları daha düşük titreşim ve gecikme süreleriyle bağlanmalarına yardımcı olacak bir port. Sıkı bir oyuncuysanız, kablosuz klavye, mouse kullanıyorsanız bu portları kullanabilirsiniz. üç buçuk milimetre kulaklık ve mikrofon portu, H D M I ve Wi-Fi anten portları mevcut. Wi-Fi demişken Wi-Fi yedi altı gigahertz desteği bulunuyor. Anakart üzerinde beş gigabitlik Ethernet LAN portu bulunuyor. Wi-Fi yediyi sadece Windows on birde kullanabiliyoruz. Hatta bunu test etmek için Windows onda ben sistemi ilk olarak kurdum. Gerçekten çalışmadı. Ancak Windows on bir denediğimiz zaman ise Wi-Fi yediyi kullanabiliyoruz. Realtek R T L seksen bir yirmi altı çipi de kullanıldığının altını çizelim. Dahili Bluetooth beş nokta dörtte mevcut. Bağlayıcılar kısmına çok değinmek istemiyorum çünkü liste biraz uzun. Bundan dolayı listeyi şuraya ekledim. Videoyu durdurup göz atabilirsiniz. Ve az önce bahsettiğim BIOS güncelleme durumlarını, yani E I S güncelleme desteği bulunuyor. Anakartın arka tarafında yer alan BIOS Flashback düğmesi sayesinde flash belleği takıyorsunuz, o düğmeye basıyorsunuz ve artık sizden işlem çıkmış oluyor. Anakart sizin yerinize otomatik olarak hızlı bir şekilde BIOS'unuzu güncelliyor. Ayrıca flashback düğmesinin yanında da C M O S sıfırlamak için bir düğme mevcut. Buradan da C M O S'u sıfırlayabilirsiniz. Özellikle yeni bir sistem toplayacaksınız. Bütçeniz de biraz yüksekse X sekiz yüz yetmiş E Taichi Lite modelini göz atabilirsiniz. Gerçekten heybetli bir anakart. Kullanırken insana çok oldukça güven verebiliyor. Sadece anakartta bitmiyor elbette işlem. İşlemcisi var, P C I Express beş destekli bir M iki S S D bulmak şart ki bu anakartın tam gücüne, saf gücüne ulaşabilirsiniz. RAM tarafında da oldukça güçlü. Yani D D R beş zaten artık günümüzde yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı. Bu tür bileşenlerle birlikte de birçok kişi hayalindeki o bilgisayara ulaşmak isteyebiliyor. Güzel ürünler bunlar, gerçekten böyle yanınıza koyup şöyle uymalık bir anakart diyebilirim. Yani kullanmaya kıyamam ben bunu. Bu videodan sonra da geri gidecek zaten. Sizler bu anakartı nasıl buldunuz? Özellikle Ryzen dokuz bin serisiyle birlikte kullanılabilecek en güncel anakartlardan bir tanesi. Güçlü bir sistem düşünüyorsanız X sekiz yüz yetmiş E Taichi Lite modeline göz atabilirsiniz. Sanırım artık lansmanlar yapıldı. Yavaş yavaş satışa da çıkmış olacaktır. Yine açıklamalar kısmında tüm detayları, ürün linkine ulaşabilirsiniz. Buna benzer videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.